Son dönemde hem kariyeri hem özel hayatıyla gündemden düşmeyen Tuba Büyüküstün katıldığı bir galada basın mensuplarının Hakan Sabancı sorusuyla karşılaştı. Güzel oyuncunun şaşkın tepkisi kameralara yansıdı. Ihlamurlar altında Kara Para Aşk, Gönül Çelen, Asi ve Zeytin Ağacı gibi yapımlarda yer alan başarılı oyuncu Tuba Büyüküstün, kariyeri ve sosyal medya paylaşımlarıyla adından söz ettirmeye devam ediyor. Tuba Büyüküstün 2011'de Fransa'nın başkenti Paris'te meslektaşı Onur Saylak'la dünya evine girmişti. 2012 yılında ikiz kızları Toprak ve Maya'yı dünyaya getiren çiftin evliliği sürpriz bir kararla 2017 yılında sona ermişti. Büyüküstün bir süredir ikiz çocuklarıyla birlikte Paris'te yaşıyor.
Vay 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 vay. Evet hocam geldik, ne yapıyoruz? 5G mi anlatıyorum?
Şimdi sen baz istasyonu oluyorsun arkadaşım, ben anlatıyorum. Hatta minik de 5G olsun, 5G'yi de sen taşı.
Hocam 5G ben olsaydım bari.
Hayır, sen baz istasyonusun. Sence fiberi olmayan bir baz istasyonu 5G'yi kaldırabilir mi? Gelsin 5G.
Hocam bu 5G yalnız bana biraz ağır geldi.
İşte fiberin olmayınca olmaz. Bu yüzden seni fibere bağlıyoruz. Bağlayalım arkadaşımı.
5G'yi kaldırıyorum hocam.
Çünkü sen artık bir baz istasyonu değil, fiber istasyonsun. Fiberin gücüyle güçlendin. 5G'ye hazırsın.
Hazırım hocam.
En yüksek fiber istasyon oranıyla lider Türk Telekom 5G'ye çoktan hazır. Türk Telekom değerli hissettirir.
43 yaşındaki oyuncu son olarak Hande Erçel'in eski sevgilisi iş insanı Hakan Sabancı ile anılmıştı. Hande Erçel'den ayrılan Sabancı'nın Tuba Büyüküstün'ün fotoğrafını beğendikten kısa süre sonra geri çekmesi sosyal medyada gündem oldu. Güzel oyuncu katıldığı galada objektiflerin ilgi odağı oldu. Büyüküstün muhabirlerin kendisine yönelttiği Hakan Sabancı sorusuyla bir anda neye uğradığını şaşırdı. Basın mensuplarının Hakan Sabancı'nın fotoğrafını beğenip geri çekmesi olayını hatırlatması üzerine Büyüküstün, "Bir şey söyleyebilir miyim? Ben gerçekten bu sorulardan utanıyorum şu an. Başka zaman konuşalım. Buraya bir bakar mısınız lütfen?" yanıtını verdi.
Vay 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 vay. Evet hocam geldik. Ne yapıyoruz? 5G mi anlatıyorum?
Şimdi sen baz istasyonu oluyorsun arkadaşım, ben anlatıyorum. Hatta minik de 5G olsun, 5G'yi de sen taşı.
Hocam 5G ben olsaydım bari.
Hayır, sen baz istasyonusun. Sence fiberi olmayan bir baz istasyonu 5G'yi kaldırabilir mi? Gelsin 5G.
Hocam bu 5G yalnız bana biraz ağır geldi.
İşte fiberin olmayınca olmaz. Bu yüzden seni fibere bağlıyoruz. Bağlayalım arkadaşımı.
5G'yi kaldırıyorum hocam.
Çünkü sen artık bir baz istasyonu değil, fiber istasyonsun. Fiberin gücüyle güçlendin. 5G'ye hazırsın.
Hazırım hocam.
En yüksek fiber istasyon oranıyla lider Türk Telekom 5G'ye çoktan hazır. Türk Telekom, değerli hissettirir.